Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Effient 10 mg film kaplı tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Effient 10 mg film kaplı tablet bej renkte ve çift ok biçimindedir. Effient tabletler 28 tabletlik blister ambalajlardadır. Effient tabletlerin etkin maddesi olan prasugrel antitrombosit ilaçlar adı verilen bir ilaç sınıfına aittir. Trombositler kanda dolaşan çok küçük hücre parçacıklarıdır. Bir kan damarı hasar gördüğünde, örneğin kesildiğinde trombositler birbirine yapışarak kan pıhtısı oluşturur. Bu nedenle trombositler kanamayı durdurmada temel öneme sahiptir. Damar sertliği olan bir damarın içinde pıhtı oluşması çok tehlikelidir. Çünkü kan akımını kesintiye uğrayarak kalp krizine, inme veya vefata neden olabilir. Kalbin kan akımını sağlayan atar damarlardaki pıhtılar da kan akımını azaltır ve şiddetli göğüs ağrısına neden olabilir. Effient trombositlerin birbirine yapışmasını önleyerek kan pıhtısı oluşma riskini azaltır. Size Effient reçete edildi. Çünkü bir kalp krizi geçirdiniz ya da şiddetli göğüs ağrınız var ve kalpteki tıkalı damarları açmak için size bir işlem uygulandı. Kalbe kan sağlayan tıkalı ya da daralmış atar damarlarınızı açık tutmak için size bir ya da birden fazla stent yerleştirilmiş de olabilir. Effient sizin başka bir kalp krizi veya inme geçirme veya bu damar boşluğunu tıkayan olaylardan birine bağlı vefat olasılığınızı azaltmaktadır. Doktorunuz size ayrıca başka bir antitrombosit ilaç olan asetil salisilik asit verecektir. Effient tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Effient'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer prasugrele veya Effient'in içeriğindeki diğer maddelerden herhangi birine karşı alerjik iseniz, mide kanaması veya bağırsaklardan kanama gibi halen kanamaya neden olan bir tıbbi durumunuz varsa, daha önce beyne giden damarların geçici olarak tıkanması sonucu geçici ya da aralıklarla meydana gelen geri dönüşümlü bir felç olan geçici iskemik atak veya inme geçirdiyseniz, ciddi karaciğer hastalığınız varsa, 75 yaş ve üzerindeyseniz, vücut ağırlığınız 60 kilogramdan az ise. Effient'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Yakın zamanlarda bir ciddi yaralanma, yakın zamanda geçirilmiş cerrahi girişim, yakın zamanda geçirilmiş veya tekrarlayan mide veya bağırsak kanaması, böbrek hastalığı ya da orta derecede karaciğer sorunları, bazı ilaçların alınıyor olması, 7 gün içinde planlanan cerrahi girişim, doktorunuz kanama riski nedeniyle geçici olarak Effient almayı kesmenizi isteyebilir. Eğer klopidogrele ya da diğer pıhtılaşma önleyici maddelere karşı alerjik reaksiyon varsa Effient tedavisine başlamadan önce doktorunuza söyleyiniz. Eğer sonrasında Effient kullanır ve döküntü, kaşıntı, yüzde şişme, şişmiş dudaklar ya da nefes darlığı ile tanımlanan alerjik reaksiyonlar yaşarsanız derhal doktorunuza söylemelisiniz. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Effient'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, Effient yemeklerle birlikte veya yemek aralarında alınabilir.
Effient 10 mg film kaplı tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Effient'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Kollarda, bacak veya yüzde özellikle vücudun bir yanında ani uyuşukluk veya güçsüzlük, ani zihin karışıklığı, başkalarını anlama veya konuşma güçlüğü, ani yürüme güçlüğü veya denge kaybı ya da koordinasyon bozukluğu, ani sersemlik hissi veya nedeni bilinmeyen ani şiddetli baş ağrısı, açıklanamayan aşırı yorgunluk, zihin karışıklığı, cildin ya da gözlerin sararması, döküntü, kaşıntı, idrarda kan, makattan kanama, dışkıda kan veya siyah renkli dışkı, kontrol edilemeyen kanama örneğin bir kesik olmasından sonra, yaygın yan etkileri mide veya bağırsaklarda kanama, iğne giriş yerinden kanama, burun kanamaları, deri döküntüsü, deride küçük kırmızı morarmalar, idrarda kan, hematom, düşük hemoglobin veya eritrosit sayısı, morarma, yaygın olmayan yan etkileri, alerjik reaksiyon, göz, makat, diş etleri veya karın içinde iç organların çevresini kendiliğinden kanama, cerrahi girişimden sonra kanama, öksürükten kan tükürme, dışkıda kan, seyrek yan etkileri, kandaki trombosit sayısında azalma, deri altı hematom. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Effient 10 mg film kaplı tablet nasıl kullanılır? Effient'i her zaman doktorunuzun tam olarak size söylediği şekilde kullanınız. İlacı nasıl kullanacağınızdan emin değilseniz doktorunuz ve eczacınız ile bunu kontrol ediniz. Effient'in olağan rutin günlük dozu günde 10 mg'dır. Tedaviye 60 mg'lık tek başlangıç dozu ile başlanacaktır. Doktorunuz asetil salisilik asit kullanmanızı da isteyecektir. Effient'i kullanmaya başlayınca bütün doktorlara, diş hekimlerinize ve eczacınız gibi diğer sağlık profesyonellerine bu ilacı kullanmakta olduğunuzu söylemeniz önemlidir. Uygulama yolu ve metodu ise Effient ağızdan alınır. Effient'i aç veya tok karnına alabilirsiniz. Dozunuzu her gün yaklaşık olarak aynı saatte alınız. Tabletleri kırmayınız veya ezmeyiniz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda ve ergenlerde kullanımı, Effient çocuklarda ve 18 yaşın altındaki ergenlerde kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı, Effient 75 yaş ve üzerindeki hastalarda potansiyel kanama riski nedeniyle kullanılmamalıdır. Effient'in saklanması, Effient'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 30 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.